Öncelikle hepinize merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir kanal açtım. Genel Konuşma adında. Kanalımın içeriği şu konu, yani şöyle söyleyeyim size. Yani genel konuşma derken dünya üzerinde merak ettiğiniz neler varsa onlar için içerik üreteceğim. Siz bana yorumlarda söyleyeceksiniz mesela, söylerseniz tabi. Ya işte şu konuda video çek. Ben o konuda video çekeceğim işte. Araştırmam iyidir. Araştırırım yani. Gerekirse bayağı detayına inerim. Size yine de doğru bilgi vermeye çalışırım. Ve inanın verdiğim bilgiler de doğrudur. Zaten eğer vereceğim bilgide bir yanlışlık varsa ben size söylerim yani bunda pek emin değilim diye. Bu videoyu çekmemin amacı şöyle. Yeni bir kanal açtım ve bu kanalda neler olacak size tanıtmak istedim. Kendimi tanıtacağım. Nasıl bir süreç olacak onlardan bahsedeceğim. Öncelikle ben bu kanalı uzun yıllar bu kanal üzerinden içerik üretmeye çalışacağım. Videolar çekeceğim ama çektiğim videolarda oyun videosu çekmeyi istemiyorum. Çünkü oyunla böyle pek aram yoktur. İşte böyle TikTok falan, PUBG, onlarla hiç aram yok. İndirmem telefonuma. Telefonumda da ne TikTok var ne PUBG var, hiçbiri yok. Öyle şeylerle uğraşmam. Onun yerine araştırmayı tercih ederim. Kanalımın zaten asıl amacı da bu. Kanalımın aslında iki amacı var. Birincisi şu. Ben tabii ki de bazı konularda bilgiliyim. Bu bildiğim konulardan size eğer ihtiyacınız varsa faydalanın. Ve merak ettiğiniz varsa cevaplayayım, araştırayım, bulayım, size söyleyeyim. Siz de tabii araştırabilirsiniz. Benim yanlışım olduğuna siz de söylersiniz. Bak burası yanlış gibisinden. İkincisi tabii ki de 17 yaşındayım. 18 yaşımdan gün aldım. 11. sınıfı bitirdim. Şu anda 11. sınıf öğrencisiydim. 12. sınıfa geçtim ve bu sene staj yapacağım. Meslek lisesi öğrencisiyim. Kayseri'de yaşıyorum. Bölümüm muhasebe. Muhasebe bölümü öğrencisiyim.
İşte bu muhasebe alanında da sormak istediğiniz şeyler olabilir. Onları da cevaplayacağım. Zaten 2-3 bilemediğiniz bir hafta kadar sonra kanalda bir video daha yayınlayacağım. O yayınladığım video, o yayınlayacağım video 3. videom olacak. Bu birinci videom. İkinci videomu diş teli üzerinden yayınlayacağım. Diş teli hakkında merak ettikleriniz üzerinden. Üçüncü videomu ise okul. Şu anda tabii ki de LGS sınavı var. Liseye geçiş sınavı. Liseye geçerken işte nelere dikkat etmeniz gerektiğini falan anlatacağım. Meslek lisesini daha çok ön planda tutacağım. Çünkü kendim meslek lisesinde okuyorum. Ona bağlı olarak videolar üreteceğim. Şunu sorabilirsiniz. Hiç siyaset yayınlamayacak mısın kanalda? Veya hiç spor olsun, hiç böyle ilgi alaka, dünya gündemiyle ilgili. O biraz da size bağlı. Tabii ki de arkadaşlar sizden şunu istiyorum. Öncelikle benim çektiğim videolar size faydalı olursa yani beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın lütfen. Beni çok mutlu edersiniz. Aynı zamanda destek olursunuz bana. Motive olurum en azından böyle. Çünkü şöyle bir şey şunu söyleyeyim size. 1000 abone ve 4000 izlenme lazım para kazanmanız için. 1000 abonenizin olması lazım. Ayrıca 4000, en az 4000 izlenmenizin olması lazım toplam videolarınız içerisinde. Öylelikle para kazanıyorsunuz ve kazandığınız para da benim bir iki arkadaşım var, kazanıyorlar. İkisinin bir tanesinin 3000 abonesi var. İzlenmesi de yaklaşık 2000, 2,5, 2500, 3000 kişi falan izliyor. O da işte yaklaşık bir 400-500 TL kazanıyorum diyor bana ama ne kadar doğru ne kadar yanlış orasını bilemem. Tabii ben eğer 1000 aboneyi geçersem ve 4000 izlenmeyi de geçersem, para kazanmayı açtığım zaman kazandığım bütün paraların video şeylerini de çekeceğim, size göstereceğim. Bu konuda da hiç şeyiniz şüpheniz olmasın. Ne kadar para kazanırsam onları da size çekip atacağım yani video olarak. Daha çok böyle konuşma üzerine video çekeceğim. Şundan da bahsedeyim. Benim bir kanalım vardı. O kanalım hala var. Ama kanalım normal ben böyle ilk YouTube'a başladığımda, yani ilk YouTube'a video çekmeye heveslendiğim zaman 2-3 sene önceydi. Pardon, 2016'da çektim, 4 sene önceydi. Genç Ortaklar adında bir kanalım var. 62 tane abonesi var. Bir 100 aboneye çıktım en fazla. Sonra işte 62'ye düştü.
Daha düştü, işte 40 oldu, tekrar 62 oldu, 70 oldu, değişti. Ama şöyle bir şey vardı. Kuzenim işte para kazanacağımı duyunca, ben söyleyince o da abi beraber yapalım mı dedi. Video üretelim mi? Ben de tabii kıramadım, tamam dedim. Yalnız kendisi bilmediği için böyle şeyleri, daha çok o oyun oynuyor. LOL falan oynuyor. O yüzden o dedi ben LOL çekeyim atayım falan dedi. O da bilmediği için yapamadı. Ya kanalda öyle kaldı boş içeriklerle. Ben de fazla öyle video çekemedim. Ama bu kanala güveniyorum yani. Ben bu kanalı uzun yıllar götürmek istiyorum. Nerede tıkandık <laughs> orada kalacak artık. Ama şunu söyleyeyim. Gerçekten de şöyle bir şey var. Birbirimize destek olmamız lazım. Ben elimden geldiğince bütün kanallara abone olmaya çalışıyorum. Takip ediyorum. Çünkü para kazansınlar. İnsanlar biraz geçim durumu şu an şu hayatta zor. Yani o yüzden sizler de bana abone olursanız kanalıma, videolarımı izleyip like atıp yorum yaparsanız sevinirim. İyi yorum olsun, kötü yorum olsun, hiç benim bu konularda hiç şeyim yok. Çünkü kötü yorum da olsa yanlışımı görmüş olurum. Bir daha o yanlış yapmamaya çalışırım ve yapmam da, emin olun. Ama iyi yorumlarınız beni sevindirir ve abone olursanız özellikle çok sevinirim. Çünkü dediğim gibi ben de öğrenciyim. Aileme yük olmak istemiyorum. Yani bu yüzden YouTube kanalımı açmamın bir sebebi de buydu işte. Diyeceğim bunlar. Kanalımızda bir sürü içerik üretmeye çalışacağız. Ben bu videoyu bugün ayın 11'i. Yarın 12'si 13 gibi, Haziran 12-13 gibi paylaşırım. Veya yarın paylaşmam, işte bakalım edit falan yaparım videoya. Paylaşırım. Sonra ikinci videomu paylaşacağım diş telleriyle alakalı. Malum şu anda diş teli taktıran dişlerine çok kişi var. Korkan çok var. Maliyetini soran çok var. Ne kadar tutuyor gibisinden. Nasıl yemek yiyorsunuz diyen çok var. Neler içiyorsunuz diyen çok var. Ben şimdi o videoyu da çekerim. Ama o videoyu sonra atarım. İkinci videom olarak. Dediğim gibi arkadaşlar lütfen beğendiyseniz ve gerçekten de diyorsanız yani, çünkü şöyle bir şey var. Ben şuna inanıyorum. Yani mesela ya abone olduğun zaman senin cebinden para çıkmıyor. Sadece bir tuşa basıyorsun ve senin o bastığın bir tuş sayesinde karşıdaki insan hem para kazanıyor hem hayatını sürdürmeye çalışıyor.
Ya sizler de eğer gerçekten diyorsanız ki benim de durumum yok. Ya sizler de faydalı içerikler üretmeye çalışın YouTube'da, sosyal medyada. Çünkü şöyle baktığınız zaman görmüyor musunuz siz de? Yani o kadar kanal var. Yani boş boş içerikler üretiyorlar veya çalıntı yapıyorlar. Emek hırsızlığı yapıyorlar. Kişilerin yaptığı, nasıl diyeyim, mesela bir kanal var, bir içerik üretiyor ve siz o başka kanallar o içeriği alıyorlar, kesiyorlar, biçiyorlar. Emek hırsızlığı yapıyorlar, kendi kanallarına koyuyorlar ve o işten para kazanıyorlar. Ben bunun taraftarı değilim. O yüzden yani o kanallar bile çok abonesi olup çok şey olduğunu görüyorum ve bu pek hoşuma gitmiyor ama gerçekten alnının telleriyle bir şeyler yapmaya çalışırlarsa işte o zaman yani iyi bir şey, iyi içerikler üretirlerse işte o zaman yani sevinirim. Ben de çünkü böyle içerik üretenlere destek oluyorum, abone oluyorum, like atıyorum. Yani sizler de bunu yapın lütfen. Like bekliyorum, abone sayımızı bir 1000 yapalım. Yani ben öyle lafı evleyip çevirmeyi pek sevmem. Sadece doğru neyse onu söylerim. O yüzden dediğim gibi para kazanmaya başladığım zaman da inşallah 1000 abone olursak veya 1000 abonenin üstü olursak, izlenme sayımız artarsa gerçekten dediğim gibi yani arkadaşlar aldığım her kuruşu size göstereceğim. Çünkü bu sizin sayenizde olacak. Sizin bana vermiş olduğunuz destek sayesinde olacak. Tabii ben de bunun karşılığında size faydalı içerikler üretmeye çalışacağım. Yani bu şekilde birbirimize yardımlaşarak gidersek bence daha iyi olur. Benim fikrim bu. Şundan da bahsedeyim. 10 dakika olmuş, 11 dakika. Şundan da bahsedeyim. Benim öyle ekipmanlarım yok. Kulaklığım, nasıl diyeyim, oyun konsolum falan. Böyle yani kamerayı bile telefondan çekiyorum ve şu anda yani yaptığım sistemi görseniz çok değişik bir sistem yaptım. Kendi yatağımın üzerinde oturuyorum. Yani bu şartlarda yapıyorum. Sizin verdiğiniz her destek bana gerçekten çok iyi olacak. Bunu kendimi acındırmak, abone kazanmak için yapmıyorum. Bunu hem siz faydalanın hem benim yani bildiklerimden hem yani ben faydalanayım. Bu şekilde gidelim istiyorum. Kanalımın videoları o kadar çok uzun olmayacak diye tahmin ediyorum. Çünkü fazla dinlediğiniz zaman sıkılıyorsunuz, sardırıyorsunuz. O yüzden fazla uzun tutmayacağım. Bu ilk video diye 10 dakika oldu. Ama diğer gerçekten önemli meselelerde 15 dakika yaparım en fazla. Siz sıkılmayın diye edit falan yaparım. Yani arkadaşlar bu zor günlerde birbirimize destek olalım. Şu anda benim gibi bir sürü genç var ve hepsi İşsiz olanlar var, iş arayanlar var. Gerçekten de para kazanmak, ailesine yük olmak istemeyenler var. O yüzden birbirimize destek olalım. Benim imkanım var. Nasıl var? İnternetim var, telefonum var, bilgisayarım var iyi kötü. O yüzden video çekiyorum ama bazı arkadaşlarımızın dediğim gibi yani bırakın telefonu, tableti, interneti, şeyleri bile yok. Oturdukları ev bile düzgün değil. Gece kulübelerinde yaşayanlar var. Parklarda yatan, kalkanlar var. Zor günler geçirenler var. Ya bu günlerde birbirimize destek olalım derim ben. Bir şey kaybetmezsiniz yani. İşin şeyi, abone olun, like atın, beğenin, yorum yapın. İyi veya kötü. Kötü yaparsanız da lütfen küfür etmeyin. Kendinize yapılmasını istemediğiniz şeyi başkasına yapmayın. Kimsenin yani şöyle sizin de en basitinden anneniz vardır. Annenize öyle bir şey, kardeşiniz var mı yok mu onu bilemem ama en basitinden siz de bir anne doğurdu. Öyle düşünün. Ve ona göre davranın. Erkeklere söylüyorum özellikle ve kızlar da yani kızlardan da duymam ama erkeklere söylüyorum özellikle. Yani küfür etmeyin arkadaşlar. Gerçekten adam akıllı içerikler üretmeye çalışacağım ben. Size de adam akıllı bilgiler sunmaya çalışacağım. Siz de ona göre lütfen like atın, abone olun. Ve yorum yapıyorsanız da, eleştiri yorum yapıyorsanız da lütfen küfür etmeden, sert ağır sözler söylemeden yapın. Ben de hatamı fark edip size bir daha o hatayı tekrardan önünüze getirmeyeyim. Diyeceğim bu kadar. Bu videoyu bugün akşam yüklerim. Yarın da 12 Haziran'da da diş teli videosunu yüklerim. O yüzden şimdilik hoşça kalın. Dostça kalın. Lütfen abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Bir şey kaybetmezsiniz. Abone ol tuşunu lütfen basalım. Ve kanalımız iyice büyüdükçe gerçekten de güzel içerikler yapacağım. Bu yardımlara kadar dayanacak. O yüzden şimdilik görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.